Hocam, e, bu akşam kışkırtıcı dolunay. Ya bu dolunayın insanlardan çektiği nedir? Dolunay bizden haberdar mı?
<laughs> Biz, bizim haberimiz vardı. Onun bizden haberi var mı? Tabii ayrı bir konu yani. Gerçekten bunu konuşmak lazım. Çünkü o çağlar boyu sürekli aynı işi yapıyor dolunay. Bir şey değişmiyor. Yani e, dünya kurulduğundan beri diyelim. İlk insanın olduğu zamandan beri. Hatta işte şeye baktığında hani e, bilin
Belki de dünya yokken de vardı. Bilmi-, ama yoktur herhalde dünya yokken. O bizim dünyanın öncesi olduğuna göre dünya ile beraber oluştu.
yok, dünya yokken yoktu canım, artık herhalde yoktu.
Tabii ki, tabii ki.
Öyle deniyor ama tabii şu da var, yani bilinen tarih işte nedir? Sümer yazıtlarını alırsak ki işte geriye tabii her dakika yeni şeyler bulunuyor. Göbekli Tepesi var. Geçen hatta şeyi seyrettim, bu aa, söyle işte Netflix'te hep tabii bir sürü şey, hani isim vermek doğru değil belki ama orada bir yine tarihe yönelik bir kısım yeni çalışmalar, hatta Türkiye'den de çok bahsedilmiş içerisinde, onu seyrediyordum. E, hakikaten yani Göbekli Tepe'den de bayağı bahsetmişler oradaki şeylerden.
Göbekli Tepe tabii.
E, ama mesela e, bakıldığında ay her dönem var. Yani böyle bir şeyden bahsetmek gerekiyor. Ve burada hani dolunay gerçekten bakıldığında e, savaş dönemlerinde özellikle yani eski dönemlerdeki hani Babil, Akad o dönemlerdeki savaşlarda bile ayın önemi çok büyük. Çünkü e, düşmana saldırmak için atıyorum geceyi kullanacaksa e, e, sonuçta tepede doğal ışık var her şekilde. Onu kullanabiliyor mesela. Dolunay bu yüzden önem teşkil ediyor. Fakat şöyle bir durum var. E, hani dolunaydan bahsedeceğiz. Kışkırtıcı dolunay güzel bir kelime aslında ama şunu da bilmek gerekiyor. Tarih sürecinde her ayın bir e, ismi var. Özellikle dolunay dönem isimleri var. Bunu çok kısaca, e, çok uzun değil, çok kısa kısa anlatayım. En azından hani şu anda içinde bulunduğumuz ayın, yani içinde bulunduğumuz do, e, bu dönemin, do, do, dolunayın, Ekim dolunayın bir ismi var. Bunun adı da Hunter's Moon ya da Türkçe karşılığıyla avcı ayı. Kim av, kim avcı? Tabii bu ayrı bir konu. Ama şöyle var. Her ay Ocak ayının, Ocak ayının dolunayı kurt ayı. Şubat ayının dolunayı kar ayı. Mart ayının ayı dolunayı solucan ayı. Nisan dolunayı pembe ay. Mayıs dönemi çiçek ayı. Haziran dönemi e, için e, işte çilek ayı. Temmuz ayı için erkek geyik ayı. Ağustos ayı için Mersin balığı ayı. Eylül için e, Mısır ayı. Ekim'i söyledik. Kasım ayı için kunduz ayı, Aralık için de soğuk ay deniyormuş. Bu tarihte belir.
Ekim neydi hocam? Ekim neydi içinde bulunduğumuz ay ne?
Efendim?
Ekim.
İçinde bulunduğumuz ay ise avcı ayı.
Oo!
Çok ilginç. Ha bu neden?
Yani, yani şimdi avcı ayı olunca hem av olanlar var hem avcılık yapanlar var.
Hı.
Tabii biz hangilerinden oluyoruz? Avcı mıyız, av mıyız? Aslında avcı olanlar da bir anlamda av değiller midir? Yani mesela hayvanlar içerisinde de öyle.
Tabii avcılar da av.
Biri avcıyken o avcı olan hayvan bir başka hayvan için yeme dönüşebiliyor. Yani av haline dönüşebiliyor. İnsanlar da öyle galiba.
Tabii insanlar açısından bu konuşulabilir. Ve buradaki genel yaklaşım şu. Niye avcı ayı? Çok kısa tekrar söylemek gerekirse Ekim ayı için belirlenmiş bir süreç ve hasat mevsimi sona erdikten sonra ilk dolunaymış bu. Yani tarihte böyle. Nedir? E, hasat söylemi ne olacak? Çiftçiler tarlalarını toplayacaklar. Avcılar da kış öncesi hayvanlarını avlayarak yiyecek stoğu bulunduracak. Şeysi bu, özelliği bu. Ve dolayısıyla bunun üzerine istediğin atıfta bulunabilirsin artık.
Atıfta bulunma değil tabii, yani e, ilk insanlar açısından söylüyorum. Doğal olarak aya bakarak e, konuşma, aya bakarak üretim, aya bakarak tüketim, aya bakarak farklı şeyler kurmuş olabilirler.
Tabii.
Yaşam biçimlerini ayın üzerinden, yıldızlar üzerinden organize etmek kadar doğal bir şey yok. Takvim yoksa ay üzerinden, güneş üzerinden kurulabiliyor. Ama soracağım asıl olay şu. Tabii biz astroloji konuşuyoruz. Astrolojiyi bilenler vardır da hocam. Hiç bilmeyenler için kısa bir astroloji ne anlatıyor?
Tabii ki.
İnsanlar için önemi ne? Hayat için önemi ne astrolojinin?
Aslında şöyle, astroloji yani ikiye ayırmak lazım. Hani çok kısa e, bilgi vermek gerekirse bu e, şey e, işte teleskobun bulunuşuna kadar, bulunmasına kadar her zaman astroloji, astrologos yani e, yıldızdan gelen bilgiyi kullanma. Logos akıl biliyorsun, sonuçta yıldız aklı demek. Dolayısıyla bakıldığında kişiler o döneme kadar saat olmadığı için, yani kimsenin kolunda saat yok. Dolayısıyla astroloji çok güzel bir takvim aslında bakıldığında. Resmen takvim. Bak demin güzel bir laf söyledin. Dedin ya hani aya bakarak. Evet, ay takvimi ki yani güneş takvimi tamam miladi takvim kabul edilebilir ama bugün bile ay takvimini kullandığımızda hakikaten dünyevi açıdan çok daha iyi sonuçlara varabiliyoruz. Tamam, hani miladi takvim İsa'nın başlangıcı, o da işte böyle bir takvimden yola çıkılıyor ama aya baktığında işte bugün mesela işte fır, e, e, hala denizcilerin kullandığı fırtına takvimi ay üzerindendir. Bak fırtına takvimleri var.
Oo.
Herkes bakabilir internette ve kullanılan sistem ay takvimidir.
E, neden? E, dolunay dönemi var. Ne oluyor? Gelgit olayları. Bakın o ay takvimi sayesinde olur. Gelgit olayları değil mi? Suyun hareketi. Ve bugün çoğu insan her dolunayda der ki işte başım ağrıyor. İşte şöyle sıkıntım var.
Hocam benim felaket başım ağrıyor bir saniye ya. A, yemin ediyorum ya.
Bak şimdi heh, bak o olayı nereye bağlayacağım dinle bak.
Ens ense kökümden başlıyor yani.
Bak e, zam, kişilerde bu rastlanan bir durum.
Deli olacağım yani.
Yani dolunayda diyor ki ben çok geriliyorum. Çok gerginim. Hatta işte kurt adam hikayeleri nedir? Kurt adam hikaye bakın biri yazdı işte me, me, e, gelgit olayı, medcezir olayı.
Medcezir.
Bu bir ay olayıdır. Mesela ayın suyu bu kadar etkilemesi. E, insan bedeninin dörtte üçü su yani kan. Dolayısıyla bu insan bedeninde bir sürü duygu durumu, bir sürü gerginlik yaratabilir. Ve kurt adam hikayelerine bak, hepsinde dolunay olduğunda bir anda kurt adam oluyor. Aslında bu bir duygunun farklı. Yani kişinin içindeki o gerginlik, öfke dolunayla beraber o kanın aşırı hızından veya işte yaptığı etkiyi düşünürsen o bir hikaye bile olsa bu bir farklı duyguyu anlatabilir. Ve çoğu insanda bu rastlanıyor. Ha, bilimsel tarafı yok ama bu bir hani inanç olarak düşünüyorsan evet son derece olabilir gibi görünüyor.
Ama hocam yani biz yaşadığımız doğanın